Hadi. Şöyle geç Hüseyin.
Hepinizin de bildiği gibi hemen her gün yaşanan öğretmene uygulanan şiddet vakalarına üzülerek şahit olmaktayız. Öğrenci ya da veli tarafından sözlü ya da fiziksel şiddete maruz kalan öğretmenlerimizin yaşadığı bu kötü ve üzücü olaylar artık sıradan görülmeye ve 3. sayfa haberleri arasında nitelendirilmeye başlamıştır. Öğretmenlerimizin itibarına, saygınlığına ve hatta canına kasteden bu şiddet vakaları eğitim camiamızın en hayati problemlerinden biri haline gelmiştir. Dün Borsa İstanbul Anadolu Lisesi'nde öğretmenimiz Remzi Özdemir'e öğrencisi tarafından uygulanan şiddet ve darp haberleri bizleri derinden üzmüştür. Öğretmenimiz Remzi Özdemir okulunda öğrencisi tarafından insan onuru ve gururunu ayaklar altına alan bir şiddete maruz kalmıştır. Bu olaylar yaşanmış ve hala yaşanmaya devam ederken eğitimcilere yönelik şiddete karşı tedbirlerin getirilmediği öğretmenlik meslek kanununun bu şekliyle kabul edilmesi yetersiz kalmıştır. Tekrar vurguluyoruz. Eğitim çalışanlarımızın maruz kaldığı şiddet olaylarının artık son bulması adına meslek kanunumuzda mevzuat düzenlemeleri şart olup zaman kaybetmeden ciddi idari ve hukuki tedbirler ivedilikle alınmalıdır. Buradan ilan ediyoruz. Öğretmene şiddet konularında gerekli mevzuat düzenlemeleri yapılmaz ise bundan doğacak tüm olayların sonucundan belirttiğimiz tedbirleri almayan makamları sorumlu tutacağız. Biz eğitimciler, öğrencilerimiz ve onların geleceğe hazırlanmaları yönünde tüm benliğimizi ortaya koyuyoruz. Bizleri motive eden en önemli unsur öğrencilerimizin başarıları ve mutluluğudur. Borsa İstanbul Anadolu Lisesi'nde yaşanan olay gibi tüm hadiseler öğrencilerime duyduğumuz sevgi ve aidiyet duygusunu değiştirmeyecektir. Buradan saygıdeğer velilerime de sesleniyorum. Evlatlarınız evlatlarımızdır. Onlar için en iyi olanı en az sizin kadar bizler de düşünüyoruz. Ve yine öğrencilerimiz için en iyisi adına uğraş veriyoruz. Unutmayın ki eğitim sadece biz öğretmenlerden ibaret değildir. Sizlerin de desteği, sizlerin öğretmenlere karşı olan duruş ve tavırlarınız öğrenci ve öğretmen ilişkilerinin sevgi ve saygıya dayalı olmasından büyük önem arz etmektedir. Birliğimizi ve beraberliğimizi güçlendirmemiz adına sizlerin desteği ve katkıları bizleri mutlu edecektir. Şiddete maruz kalan değerli öğretmenimiz Remzi Özdemir arkadaşımıza geçmiş olsun diyor. Öğretmene şiddeti lanetliyor ve bir daha kamuoyunda benzer hadiselerle gündeme gelmemeyi ümit ediyoruz.
Unutmayın ki Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. Teşekkür ediyorum. Burada katkı sağlayan tüm sendikalı arkadaşlarıma, Eğitim Sen, Eğitim Bir Sen, Eğitim İş, tabii ki Türkiye Kamu Sen'e, Türkiye Eğitim Sen'e tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Kıymetli idarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve çok değerli öğrencilerimiz, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ha, başkanı çağırın bir dakika.
Bir dakika. Tamam.
Teşekkür ederim.